Evet, derse hoş geldiniz sevgili öğrenciler. Bugün sizlerle birlikte her dönemde konusu geçen, sizin için çok önemli olabilecek bir konuyu işleyeceğiz. sekizinci sınıfta da görüyorsunuz, yedinci sınıfta da, hatta ortaokula başladığınız süre itibariyle beşinci sınıftan itibaren bunları kademeli kademeli üzerine ekleyerek öğreniyorsunuz. Çok fazla tür var. beşinci sınıfta çok daha kısa türleri, masal, fable gibi türleri öğreniyoruz, hikaye gibi. Ama sekizinci sınıfa yaklaştıkça olay yazıları da, düşünce yazıları da artarak devam ediyor. Özellikle L G S'de soru olarak geliyor mu diye sorarsanız, evet, metin türleri her sene soru getirebilecek kapasiteye sahip önemli bir konu arkadaşlar. Özellikle bu son dönemlerde dil bilgisi konularının çıkmasıyla birlikte metin türleri de çok önemli bir yer almaya başladım. O zaman hazırsak başlayalım. Bu videomuzda neler göreceğiz ondan bahsedelim. Arkadaşlar, olay etrafında dönen türleri öğreneceğiz sizinle birlikte. E peki olay yazısı diyoruz da olay ne? Aslında geçiş, geçmekte olan zaman, yaşayış gibi düşünebilirsiniz. E, bizim de mesela başımızdan bir ton olay geçiyor. Yani kahramanların bir olay ekseni etrafında e, bir araya geldikleri türdür bu. Dizileri, filmleri düşünürseniz hepsinde kahramanların başına bir olay geliyor ve bunun çözümlemesi için uğraşıyorlar. Aslında serim, düğüm, çözüm şeklinde de ilerliyor bu türler. Her birinde bir giriş kısmı vardır. Karakteri tanımladığımız, karakteri ve çevresini tanıdığımız bir giriş, girizgah. Gelişme kısmında da bütün bir kahramanın başına gelecek olayların düğüm haline geldiği bir süreçten bahsedebiliyoruz. Gelişme kısmı aslında bu türde en uzun paragrafa sahip olan ya da en uzun sayfa sayısına sahip olan kısım olacak. Çözüm kısmında ise karakterin başına gelen olayların sonuca bağlandığı bölüm olarak karşımıza geliyor. Yani bu türlerin hepsinde aslında bir giriş, gelişme, sonuç olarak ilerleyeceğiz sizlerle birlikte. Ee, biz en sevdiklerimizle başlayalım o zaman. E, masalları hepimiz biliyoruz arkadaşlar. Bence edebi tür anlamında bütün çocukların ilk karşılaştığı tür masal oluyor. E, ailelerimiz hepimize masallar okuyor tabii ki. Burada masallarla ilk karşılaştık ve e, masal dediğimde aklınıza ilk neler geliyor aslında? Şöyle bir kafanızın içinde gezdirin. E, bir düşünün. Mesela böyle büyülü, sihirli şeyler gelmeye başladı. E, eğer bir kız çocuğuysanız prensesler direkt gözümüzde canlanmaya başladı. E, bir erkek çocuğuysanız prensler, değil mi? E, onların savaşları falan canlandı. Aslında evet, masal bunların hepsinin toplamı olarak karşımızda var. Masallar arkadaşlar olağanüstü olayların olduğu, yine olağanüstü karakter, karakterlerimizin olduğu bir tür olarak karşımıza çıkıyor. Olağanüstünden kastımız ne? Aslında ondan biraz bahsedelim. Olağan şeyin üstünde, yani bu karşılaşılabilir bir durum olmayabilir.
Karşılaşabilir bir durum olmayacak. Peki bu masalların geçtiği zamanlar, yerler mümkün olan yerler mi? Hayır. Biz masalların nerede geçtiğini, hangi zamanda geçtiğini de aslında bilemeyeceğiz. Yani belirsiz zamanlardan bahsediyoruz. Tam bir belirsizlikten bahsediyoruz aslında. Bunu yapıyor olmamızın sebebi de şu arkadaşlar. Çünkü masallar aslında olmayan şeyler üzerinde kurulu. Tamamen hayal dünyamızı geliştirmek amaçlı yine hayali ögelerle donatılmış bir tür olarak karşımızda var. Hadi o zaman bunları bir maddeler halinde ilerletelim. Dediğim gibi ezber yapmayın çocuklar. Çünkü masalın ne olduğunu bizden iyi kimse bilemez. En küçük yaşta biz bunlarla karşılaşıyoruz. Bizim karakterlerimiz, <clears throat> kahramanlarımız olağanüstüdür. Ee, ve genellikle, genellikle söyleyeceğim çünkü bu her zaman böyle değil. Karakterlerimiz soylu kişiler, seçkin kişiler olabilir. Yani prensler, prensesler, krallar, kraliçeler olabilir. Ama böyle olmak zorunda mı? Hayır. Ee, Hansel Gretel'i düşünün. Kırmızı başlıklı kızı düşünün. Onlar ne prensti ne prensesti. Ama o da bir masal. Bu karakterlerin yaşadığı yerleri biz bilmiyoruz arkadaşlar. Mesela Kaf Dağı'nın ardı ya da hayali bir yer, hayali bir e, mekanın e, bunlar kralları veya kraliçeleri olabileceği gibi e, mesela e, fasulye ile ilgili bir masal vardı. Böyle fasulye büyüyordu büyüyordu, gökyüzünde bir devlerin ülkesine açılıyordu değil mi? Devler ülkesi mesela. Böyle bir yerin olmadığını da bilelim. Ee, mesela kırmızı başlıklı kız ne zaman yaşadı? Rapunzel ne zaman yaşadı? Bunların cevapları yoktur. Çünkü bu insanlar aslında hiç var olmadılar arkadaşlar. Dolayısıyla tam bir belirsizlikten bahsediyoruz. Masalı yine diğer türlerden ayıran temel ögelerden bir tanesi de tekerlemelerin olması ve tekerlemelerle bitmesi. E, bu şey değil, al şu takatukacıları takatukacıya takatulaka işte <laughs> bu değil arkadaşlar. Bu bir varmış bir yokmuş diye başlayan, sonunda da işte gökten üç elma düştü, birisi sevenlerin başına gibi e, tekerlemelerden bahsediyoruz aslında. Masallar evrenseldir arkadaşlar. Evrensel ve eğiticidir. Neden evrenseldir? Öncelikle evrenselin ne olduğunu hatırlayalım. E, dünyada herkes için geçerli konuları işliyor. Yani iyi ve kötünün savaşı vardır arkadaşlar ve e, dünyada herkes iyiliği savunurken kötülüğün kötü olduğunu söyler size. Dolayısıyla biz küçük yaştaki çocuklarımıza iyiliğin ne kadar ödüllendirilen, ne kadar doğru bir şey olduğunu benimsetmek için biz bu masalları anlatıyoruz. Dolayısıyla masallarda tem- tema iyinin ve kötünün mücadelesiyle başlar ve unutmayın, iyi sadece iyi olduğu için her zaman kazanır. Çünkü aslında masallarda genel olarak iyinin kötüye bir kötülük yapması şeklinde ilerlemiyor. Genelde kötü kendi başını yiyor. Çünkü iyi olduğu için hiçbir zaman karşı tarafa karşı bir kötülük düşünmüyor arkadaşlar. E, tam bir tipten bahsediyoruz. Tip. Çok boyutlu değiller. Karakterler yok. İyi tam iyi, kötü de tam kötü olarak karşımıza çıkacak. Bunlar çok boyutlu karakterler değil.
Zaman olarak biz tabii ki mişli geçmiş zamanı kullanacağız arkadaşlar. E çünkü mişli geçmiş zaman rivayet anlamı katar. Rivayet de aslında aslını astarını kimsenin tam olarak bilmediği şeyler olarak karşımıza çıkıyor. E dolayısıyla biz bu masalların da gerçekliğini ispatlayamıyoruz. E daha sonra fable anlatmaya başlayacağım. O yüzden lütfen buraya çok dikkat edin. Masallarda konuşan hayvanlara, büyülü yaratıklarla karşılaşabilirsiniz. Hayvanlar da masallarda bir karakter olarak karşımıza geçebilir. Ee, mesela sanırım Alice Harikalar Diyarı'nda mı? Evet, orada bir tavşanımız vardı diye hatırlıyorum. O da bir masal mesela. Burada Fable'dan en farklı özelliği olarak karşımıza şu çıkacak. Arkadaşlar, Fable'larda başrollerde tamamen e, hayvanlar veya e, cansız varlıklar olacak ama başrolde olacaklar. E, yan karakter olarak olmayacaklar. Masallarda bunlar hep yan karakter olarak karşımıza çıkıyor. E çok konuştuk, masalları artık. Tabii ki fable'lar yine en sevdiklerimizden bir tanesi. Masalla çok benzerlik gösterir. Hatta bir dönem masalın içinde bir kategori olarak varlar. Ama daha sonra da hayvan hikayeleri olarak ayrılıyor bunlar. E, kahramanlar insan dışındaki varlıklar olarak var ama illa hayvan olmak zorunda değil arkadaşlarım. E, sürahi ve bardak da yani sizin temanıza uygun olabilir. Burada dikkat etmeniz gereken şey şu, genelde zıt şeyleri temsil eden iki karakter mevcut oluyor. Yani bir yanda cimriliği söylüyorsanız karşıda yine cömert biri olabilir. Birinde bencil bir karakteriniz varsa karşınızda işte yardımlaşmayı seven bir karakter olabilir. Tamamen burada zıt karakterlerin olmasına dikkat etmeniz lazım. Yani tembel, çalışkan, cimri, cömert, korkak ya da e, cesur tarzında iki karakter her zaman mevcut. Hatta başlıklarda da bunu görebiliyorsunuz. İşte leylekle tilki, ayıyla işte karınca gibi genelde iki karakteri temsil eden başlıklar şeklinde de karşımıza çıkıyor bu. Aslanla fare mesela. Genelde bu hayvanlar ya da insan dışı varlıklar da bu tema etrafında birleşiyor. Bizim insan dışı varlıklarımız işte bir tanesi tembelliği, bir tanesi de çalışkanlığı temsil ediyor. Biz tabii doğru olanı çocuğa önermek istediğimizin tarafını tutuyoruz. O yüzden fable'lar taraflı bir hikaye tarzına giriyor. Siz çocuğa tembelliği önermezsiniz değil mi? Ne olmasını istersiniz? Çalışkan olmasını. Dolayısıyla bizim fable'ımız da çalışkana yönelik bir şekilde, çalışkanın destekler şekilde bitiyor. Ve sonunda da bir kıssadan hisse çıkartıyoruz. Yani öğüt çıkartıyoruz. Bir nasihat var. Yani der ki e, sen bunu yaparsan bu olur. Aslında doğrusu budur gibi. Ya kahramanın ağzından söyletir ya da kendisi direkt kıssadan hisse kısmını yazar arkadaşlar. Konuşturma ve kişileştirme sanatlarına başvurmak zorundasınız. Yani karakterin konuşması gerekiyor. İnsanlar zaten konuşabilir ama insan dışı varlıklara bizim bunu yüklememiz lazım. Dolayısıyla intak yani konuşturma sanatı yine bu karakteri çalışkanlık, tembellik, cömertlik gibi Karakteristik özellikler yüklediğimiz için de kişileştirme sanatına başvuruyoruz. Yani kahramanlarımız tamamen semboliktir. Aslında biz temelde insana öğüt veriyoruz ve o kahramanların her biri de bir insanı temsil ediyor. Sonunda da sana bir ders veriyor. Şimdi tavşan ve kaplumbağayı düşünün. Bu yarışı kazanan kaplumbağa. Teknik olarak bunun olması mümkün mü? Hayır değil. Yani eğer tavşan bilinçli olarak yarışabilirse e, muhakkak kaplumbağayı geçecektir. E, çünkü hızlıdır. Doğa olarak, doğal olarak o ondan hızlı. Ama mesela bu Fable'da biz biliyoruz ki tavşan e, kaplumbağayı küçük gördüğü ve zaten yenemeyeceğini düşündüğü için bir köşede uyuyakalıyor ve kaplumbağa e, istikrarlı bir şekilde yoluna devam ettiği için de yarışı kazanıyor. Bunun sonunda da ne diyor kaplumbağa tavşana? Sen beni küçük gördüğün için bu yarışı kaybettin gibi bir şey söylüyor. Tam olarak hatırlamıyorum. Ama farkındaysanız kahramanın ağzından biz o öğütü alıyoruz. Keza en sevdiğimiz Ağustos ve Karınca'da unutmayın, e, Ağustos böceğimiz ne yapıyor? Hiç çalışmıyor. Sürekli e, rint bir halde geziyor. E, sonunda aç kalıyor ve karıncadan yardım isteyecek duruma düşüyor. Karınca ona yardım ediyor lakin ona bir öğüt de veriyor. İşte o öğüt kısmını biz alıyoruz aslında. O öğütler bize geliyor arkadaşlar. Dolayısıyla biz fabullarda da çocuklarımızı eğitmeyi amaçlıyoruz. Unutmayın, masaldan en büyük farkı insan dışındaki varlıkların başrolde olması ve öğüt verir nitelikte türler olmasıdır. Tamam. E, hikayelerden bahsedelim. Hepimiz hikaye kitaplarını okuyoruz. Bunun e, tamamen kalıplaşmış tanımını biliyor olmanız lazım arkadaşlar. Birinin başından geçmiş, yani yaşanmış ya da yaşanması mümkün olayların anlatıldığı türdür. Kısa anlatılardır bunlar. Çok uzun uzadıya hikaye kitapları olmaz. Yani yüz, iki yüz, üç yüz sayfalık, bin sayfalık, iki bin sayfalık hikayeler yoktur. Hani bir hikaye kitabında birden fazla hikaye varsa hani kalın bir kitapla karşılaşırsınız ama genel anlamda hikayeler kısalardır. Serim, düğüm, çözüm bölümlerinden oluşuyorlar. Tek olay vardır. Dar bir şahıs kadrosu içerisinde yoluna devam ederler. Olay çözüldükten sonra da bu iş biter. Mesela e, bizde bu türün en büyük temsillerinden biri olan Ömer Seyfettin, keza Sait Faik Abasıyanık. E, bunların hikayelerini okumuşsanız zaten bu türe çok vakıfsınız demektir. Daha da fazlası var zaten edebiyatımızda. Mesela Kaşağı. Neydi Kaşağı? Bir at tarağıydı. E, ne yapıyordu? Çok sert bir baba tarafından büyütülen çocuk, iki tane erkek kardeş vardı hatırlıyorsanız. E, bunlar bir çiftlikte yaşıyorlardı ve e, sanırım çok net hatırlamamakla birlikte bir e, tarak var. Çok güzel bir at tarağı var ama bu gizli bir şekilde bir sandıkta saklanıyor. Büyük çocuklardan bir tanesi bu tarağa çok özendiği için gidip e, atı tararken bu tarağa çok e, zarar veriyor.
Sonrasında da baba bu tarağı bunu kimin hale getirdiğini, bu hale kimin getirdiğini sorduğunda ise kardeşinin üzerine atıyor büyük çocuk ama daha sonrasında küçük kardeş bir hastalıktan dolayı vefat ediyor. Ama hikayede sanki daha çok böyle üzülmekten dolayı hastalandığının iması da var. E, günün sonunda bu küçük kardeş vefat edince büyük kardeş çok büyük bir vicdan yüküyle karşı karşıya kalıyor arkadaşlar. Ve burada da mesela Ömer Seyfettin'in Kaşağı gerçekten duygusal bir hikayelerdendir. E, iftira atmanın ne kadar kötü olduğu ve ne kadar büyük bir vicdani yük götürdüğü gibi Ömer Seyfettin'in hikayelerinde biz genelde ders alıyoruz arkadaşlar. Ama hikayede ders vermek zorunlu mu? Hayır. Yani bu tamamen yazara bağlıdır. Yazar toplumsal bir yazarsa toplumsal konuları tercih edip ders verme yoluna gidebilir. Fantastik de yazabilir. Hani tamamen doğaüstü olaylarla ilgili hiç ders vermeyip de e, fantastik romanlar da kurabilirsiniz. E, tür yani alt kategoriler çok fazla değişiklik gösterir ama temel teması, yani en temeli yaşanmış ya da yaşanılabilir konuların anlatıldığı tür olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Bakın burada mesela pazar kuşları uçtu uçtu Ali uçtu. Anneannem bulutları boyuyor ya da bulutlara simit satan çocuk. Galiba Muzaffer İzgü'nün kitapları bunlar. Konuşan kedi gibi böyle çok tatlı hikaye kitaplarımız var. Muhakkak okumanızı da öneririm. Burada da mesela az ettiğim yazarın eserleri var. Falaka, Kütük, Yalnız Efe, Forsa, Kaşa, Topuz, Bomba, Perili Köşk, Pembe İncili Kaftan. Muhakkak eğitim öğretim hayatınızın bir yerinde bunlardan herhangi biriyle karşılaşacaksınızdır çocuklar. Muhakkak bu önemli yazarlarımızı da tanıyın. Şimdi romandan biraz bahsedeceğim. Roman çok önemli bir tür mü? Arkadaşlar zaten sınavlarda roman kadar büyük bir türü yazıp da soramayacaklardır. Daha çok türün özellikleriyle karşımıza çıkar. Hikayeyi biliyorsanız romanı da biliyorsunuzdur ve romanda okuyorsunuzdur. Dikkat edin, hikaye kitapları daha ince oluyor tip olarak, romanlar daha kalın oluyor. Aslında tanımlarımız aynı olacak. Yaşanmış ya da yaşanması mümkün olayların yine anlatıldığı türdür ama hikayeden en büyük farkı bizim karakterlerimiz çok fazla, zaman, mekan, olay örgüsü çok fazla, çok yoğun. Yani bunlar uzun anlatı türleridir. Hikaye gibi kısa kısa değil. Şahıs kadromuz çok fazla, çok uzun soluklu. Hatta bunlar böyle seri halinde de olabiliyor arkadaşlar. Ya bunları seri seri de görebiliyorsunuz. Birinci kitap bitiyor, ikinci, üçüncü. Mesela Alacakaranlık serisi var, Harry Potter var, Açlık, Açlık Oyunları var, Yüzüklerin Efendisi var. Ben sevdiklerimi söylüyorum ama e, mesela Yaşar Kemal'in İnce Mehmet'i seri bir romandır. Kaç seri olduğunu tam hatırlayamadım. Şeker Portakalı yine seridir arkadaşlar. Seri bir romandır. Şeker Portakalı'nın ilk kitabını okuduysanız bilin ki onun diğer iki, iki kitabı daha var diye hatırlıyorum. O da seridir. Dolayısıyla romanların serileri çıkartılabiliyor. Hikayeler çok daha kısa anlatı türleridir. Zaten eğer bir soruda karşımıza şöyle diyorsa, Yani şahıs kadrosu oldukça geniş bir anlatı türüdür diyorsa sakın bunu hikaye olarak işaretlemeyin. Çünkü bu kesinlikle roman arkadaşlar. Destanlar ise e, çocuklar milletlerin hayatında derin izler bırakan savaş, göç, deprem, sel, kıtlık gibi olaylarla ilgili söyleniyor. Ama destanlarla ilgili bilmemiz gereken en önemli özellik bunların milli olmasıdır. Dolayısıyla her ülkenin de kendine ait milli bir destanı olduğunu unutmayalım. Kesinlikle yaşanmış, yaşayan bir karakter üzerinde biz bunları e, olağanüstü şekilde anlatıyoruz ama temelinde var olan bir şey olduğunu unutmamamız gerekiyor. Daha sonrasında aslında bizim bu milli duygularımızı gaza getirmek, e, bu milliyetçi duyguları bizde pekiştirmek için bunların çok daha e, fazla abartılarak anlatıldığını da unutmayalım. Sözlü olarak yayıldıkları için de uzun bir dönem aslında halkın dimağından geçiyor bu söylevler. Daha sonrasında da bir yazar tarafından edebi bir şekilde yazıya geçiriliyor. Biz bunlara doğal destanlar diyoruz ama bir yazar kendisi halkı derinden etkilemiş bir olay konusunda bir masaya oturup bir destan yazabilir. Biz bunlara da yapay destan diyeceğiz. Her ülkede var, unutmayın. Mesela bizde Battal Gazi, Saltuk Buğra gibi Cüneyt Arkın'ın zamanında bunların e, hayatlarını canlandırdığı filmler var. E, burada Battal Gazi mesela İslamiyet'i yaymak için e, çok ciddi efor sarf eden bir karakter olarak karşımıza çıkıyor. Gerçekte de vardır bu karakter tarihimizde. E, dolayısıyla Battal Gazi Destanı diye bir destanımız var. Dede Korkut destanlarımız var. Bu da Orta Asya'daki Türk hayatının, Türklerin nasıl yaşadığı ile ilgili aslında bize çok güzel ipuçları veren bir eser. Okumanızı da tavsiye ederim. on iki hikayeden oluşuyor ve bunlar sadeleştirilmiş bir şekilde de hani çocukların da okuyabileceği seviyelere çekilmiş aslında. Bunlar mesela doğal destan. Yazdıklarını ama kimin yazdığı da çok bilinmiyor. Dede Korkut diye birinin yazdığı söyleniyor. Daha yakın tarihe gidelim. Mesela Çanakkale'de çok ciddi bir savaş verdik ve Çanakkale'de de Seyit Onbaşı'nın devasa heykelleri mevcut. Orada o savaş sırasında o kurşunu atması ve o gemiyi batırması destanlaştırılarak anlatıla gelmiştir. Dolayısıyla biz her seferinde bu destanı dinlediğimizde milli duygularımızı pekiştiririz arkadaşlar. Dediğim gibi destanın en önemli özelliği gerçekte yaşanmış bir olay üzerine konuşulmuş olması. Bunu sakın unutmayın arkadaşlar. Şimdi biraz da sizlerle birlikte aslında efsanelerden bahsedeceğiz. Efsane ve destan birbiriyle çok karışabiliyor ama aslında birbirleriyle pek de alakası yok. Çünkü efsanelerde aslında şu var arkadaşlar. E, mesela tarihi bir yerin aslında tarihiyle ilgili söylenmiş yerlerdir bunlar. Birazcık da şeydir aslında, e, turist çekmek için aslında çocuklar söylenmiş e, efsanelerdir. Buraların tarihiyle ilgili bu tarz efsanevi şeyler söylendiğinde aslında orayı çok daha cezbedici hale getiriyorsun ve turistik anlamda buradan faydalanabiliyorsun. Yine eski insanların söylediği ve ağızdan ağza dolaşarak günümüze kadar gelmiş yazı türleridir bunlar. Ve vaktiyle ifadesiyle başlıyor. Unutmayın, gerçek bir mekan vardır. Bu mekan beşeri, yani insan eliyle yapılmış olabildiği gibi doğal bir yapıda olabilir. Kişiler bu efsaneleri dinledikten sonra buraları ziyaret etme isteği duyabilir. Her şehrin muhakkak efsanesi olabilir. E, bu sadece Türkiye için değil. Mesela İtalya'da da galiba deniz kızları ile ilgili bir efsane var bir şehrinde. E, yani dünyada da, dünyadaki belli ülkelerin şehirlerinde de bu efsaneleri duyabileceksiniz. Sırf bunun için oralara gideceksiniz mesela. E, bizim efsanelerimizden bir tanesi Van Gölü canavarı mesela. O da bir efsanedir. Burada iki tane resim görüyorsunuz. Mesela Urfa'daki Balıklı Göl ve deniz, denizin ortasındaki deniz kızı. Ay, deniz kızı diyorum, kusura bakmayın. Ee, neydi bu kulenin adı? Aklım karıştı. Neyse, devam edelim. Ee, şimdi bu Urfa'daki Balıklı Göl efsanesinin pek çok varyantı var. Ee, bu varyantların her birini araştırabilirsiniz. Ben burada hepsine yer vermeyeceğim ama mesela en eski milattan önceki varyantında tar, e, Tanrıça Atargatis'in yasak bir aşk yaşayarak bu aşktan dolayı bir kızının olması, bunun utancı ile Atargatis'in bir göle kendisini atması, aslında intihar etmesi, ancak bedeninin göl içindeki balıklara dönüşmesiyle ilgili bir efsane var. E, sanırım bir de İbrahim Peygamberle ilgili bir efsanesi var ama şu an aklıma gelmiyor. Hatta şey diye duymuştum, balıkların e, akşam saatlerinde insana dönüşüp şehri ziyaret ettiğine dair efsaneler de var. E, ondan sonra Kız Kulesi efsanemiz de mevcut. O da nasıldı? Bir kralın çocuğunun çok zor olması ama bir kız çocuğuna sahip olması. Kız çocuğunun doğum gününde bir cadının gelerek kız çocuğunun on sekiz yaşına geldiğinde bir yılan tarafından ısılarak e, hayata veda edeceğini söylemesi üzerine kralın korkarak bu kuleyi yaptırdığını, kızını da burada koruduğu söylenir. Ancak gerçekten de kızı on sekiz yaşına geldiğinde e, karadan gönderilmiş bir meyve sepetinin içinden çıkan yılan tarafından ısırılarak hayata veda ettiğiyle ilgili bir Kız Kulesi efsanesi var. Ha, tabii Kız Kulesi efsanesinin birden fazla varyantı var arkadaşlar. E, bunu da araştırırsanız bulursunuz. Galata Kulemiz var. E, sevgililerin oraya birlikte çıktığı zaman muhakkak evleneceklerine dair, değil mi? Bunu çoğaltabilirsiniz. Hatta belki şu anda da siz kendi köyünüzle ilgili, kendi e, memleketinizle ilgili bir efsane şu an aklınıza geliyordur. E, çok fazla var. E, bunlar tamamen o bölgenin üzerine turist çekmek, dikkat çekmek için söylenmiştir. Unutmayın, efsaneler gerçek değildir. E, tamamen olağanüstü hayal ürünü ögelerdir. Bir şehrin tarihiyle ilgili, bir yerin tarihiyle ilgili söylenmiş şeylerdir. Destandan tamamen farklılardır.
Tiyatrolardan bahsedelim. Arkadaşlar tiyatrolarda olaylara dayalı yazı biçimidir. Ee, aslında yaşanmış ya da yaşanılabilir olayların sahnede sergilenmesi şeklinde olabileceği gibi fantastik şeyleri de biz sahnede canlandırabiliriz. Burada benim kendi öğrencilerimle yapmış olduğum tiyatrolardan birkaç görsel var aslında. Kostümleriyle birlikte görüyorsunuz onları. Ee, bizim de böyle ufak tiyatro çalışmalarımız oldu, ne kadar profesyonel olmasa da. Yaşanmış ya da yaşanması mümkün olayların diyaloglar şeklinde sahnede canlandırılmasıdır aslında ve biz tiyatro yaparken olabildiğince dekor, kostüm kullanıyoruz ve her bölümde kırmızı perdelerle kendisini belli eder. Birinci bölümde bitişinde kırmızı perdelerimiz kapanır. Sonra ikinci bölümde tekrar açılır arkadaşlar. Dolayısıyla tiyatroda perdelerden bahsedebiliriz. Ee, oldukça keyifli bir türdü tiyatro. Ben yaparken çok keyif almıştım. Öğrencilerim de büyük keyif almıştı. Sizler de e, aslında canlı e, karakterlerle birlikte bunları izleyebilirsiniz. Tiyatronun adabı vardır arkadaşlar. Sinema veya televizyon izlemeye benzemez. E, tiyatrolarda muhakkak arkadaşlar sessiz olmanız gerekir. Çünkü canlı performanslar olduğu için orada siz e, karakterin rolüne girmesini engelleyebilir ya da diğerlerinin de dikkatini dağıtabilirsiniz. O yüzden tiyatronun seyircisine de düşen çok ciddi görevler vardır arkadaşlar. E, tiyatro ile birlikte sanırım bu türü tamamladık. Daha sonra düşünce yazılarıyla birlikte karşınızda olacağız arkadaşlar. Diğer derslerde görüşmek üzere. Kendinize